Oğlum gene mi marketten peynir aldınız? Yahu bu evdeki güzelim mis gibi memleket peyniri niye gelmiyor buraya?
Baba sen niye taktın bu peynir meselesine bu kadar ya?
Çok tuzlu abi. Çok tuzlu. Tansiyonum yükselecek diye korkuyorum.
Vallahi kurban baba kusura bakma, senin tansiyonun hep yüksek. Yani bazen yüzüne bakmaya korkuyorum ben.
Korkuyorsun.
Reis Ateş'le Onbeşli'yi silahları almaları için gönderdi iki kişi. Nasıl yapacaklar İnşallah. Allah korusun ya.
Habib, Cezayir tanımıyormuş gibi konuşma lütfen ya. Bu adam cetveli cetvelle ölçen adam. Vardır bir bildiği, bir hesabı vardır.
Öyle de. Keşke biz de bilsek.
Canberk, dün internette bir tane video izledim.
Ha.
Hani polislerin silinmiş kan lekelerini ortaya çıkarmak için sıktıkları bir sıvı var ya.
Evet.
Mavi mavi parlıyor kan lekesi varsa, biliyor musun ne olduğunu?
Biliyorum tabii, luminol.
Allah Allah. Peki niye parlıyor onu biliyor musun?
İnsan kanında demir var ya, onunla tepkimeye giriyor işte.
Bütün hevesimi kaçırıyorsun ya. Ulan bir şey de bilme ya.
Bana bak, sen var ya hevesini almak istiyorsan bunları bizim Demir'e soracaksın.
Mişon.
Evet.
Bu ara işleri iyi değil herhalde ha?
Neden?
Bu ne?
Yavrum kupon araç. İstanbul'da tek. Sana satayım. Cezayir nerede? Ona bir şey söylemem lazım.
Sana da günaydın Mişon.
Cezayir nerede?
Yok yok reis yok. Babam burada.
Tamam kurban da olur.
Tamam sen ne söyleyeceksen bize söyle.
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma.
Yemin ediyorum var ya ayar oluyorum bu durumlara. Burada duruyoruz diye bizi bekçi zannediyor.
Boş ver keyfine bak.
Oo, kahvaltıyı kaçırmamışsın demek.
Sen saat kurup uyumuşsundur kaçırmamak için.
Evet saati kurdum doğru kurban. Sizin peynire bayılıyorum. Bunu nereden alıyorsunuz? Memleketten mi geliyor? Yalnız biraz tuzlu su var mı Habib?
Bu peynir mi güzel?
Evet. İnsan yemeğe doyamıyor.
Kahvaltı bedava olunca peynir de şahane oluyor tabii.
Sen goy goyu bırak da bu hangardaki cesetleri hallettin mi?
Hallettim. Hangar dedin de benim bu helikopter ise battı. Bunlar helikopteri delik deşik etmiş. Satacağım çaresiz. Tanıdığım bir hurdacı var.
Sen buraya kadar bunu söylemeye mi geldin Mişon?
Çok parasızım kurban. Ateşle 15 diye yaptırdığınız pasaportlar var ya, o pasaportların parasını almaya geldim Cezayir'de.
Yuh artık, daha neler.
Yuh mu? Sen yüksek kalite bir pasaport kaç paraya yapılıyor biliyorsun?
Yo.
10.000 dolar. Ölüm belgesi falan deseniz o kolay, 500 dolar çık.
İyi. Demek ki seni öldürsek 500 dolara işi çözüyoruz ha. Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Kimseye bir şey söylemeden köşke gel.
Ömer Asaf. Hayırdır oğlum, kötü bir şey yok inşallah.
Yok kurban baba. Ya arabayı servise verdim de oradan mesaj atmışlar gelin alın diye. Afiyet olsun.
Hadi sağ ol oğlum.
Mersi. Ne olmuş? Bir ben ne doğurdum?
Boş konuşuyorum.
Pasaport diyor. Bu pasaportun parasını kimden alıyoruz?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.